Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. 29 yıl önce Almanya Solingen'de Genç ailesinin yaşadığı ev ırkçılar tarafından kundaklanmış ve Genç ailesinden 5 insan acımasızca katledilmişti. O aileden geriye kalan Mevlüde Genç isimli bir kadın vardı. Biz onu hep metin, hep sabırlı bir şekilde gördük. Kendisine kameralar çevrildiğinde, mikrofonlar uzatıldığında, devlet başkanları kendisini ağırladığında, kendisini onore ettiğinde hep onu barış için mesajlar verirken gördük. Çünkü şu cümleyi söylüyordu: barış içinde yaşayalım diye acımı içime gömdüm. Bu kadar büyük bir acıyı yaşamış bir kadının ömrü boyunca hep en doğru, en iyi, en faydalı cümleleri kurmaya çalışması, o acıyla beraber yaşamayı başarması çok büyük bir emek, çok büyük bir sabır istiyor. Ve Mevlüde Genç hayata gözlerini yumdu. 79 yaşında bu dünyadan göçtü. Nasıl yaşadı, neler hissetti, nasıl bir kalbi vardı anlayabilmek, hissedebilmek, empati yapabilmek mümkün değil. Ben birkaç kez Solingen'deki bu katliamla alakalı video yapmaya çalıştım ama beceremedim, başaramadım. Anlatabilecek cümle bulamadım, nasıl izah edeceğimi bilemedim. Hatırlarsanız aynı tarihlerde Türkiye'de de Madımak Oteli yakılmıştı. Aynı tarihlerde, aynı yıl, aynı tarihlerde Türkiye'nin başka başka yerlerinde çok acı saldırılar, çok acımasız saldırılar yaşanmıştı. Ve gördüğümüz, anladığımız şu ki dünyanın her yerinde katiller birbirlerinden besleniyorlar. Dünyanın her yerinde katiller aynı nefretten besleniyorlar. Irkçılar birbirlerine düşmanmış gibi görünüyorlar ama birbirlerine rüzgar oluyorlar. Dünyanın her yerinde katiller, kötüler var. Ama dünyanın her yerinde Mevlüde Genç gibi iyi insanlar da var. Ve tek başlarına, yalnız da olsalar doğrudan, iyiden vazgeçmiyorlar. Mevlüde anneye rahmet diliyoruz. Ailesine, yakınlarına, dostlarına sabır diliyoruz. Bu dünyada çok acı çekti. Bu dünyada çok ağır şeylere sabretmek zorunda kaldı. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Ve Almanya'dan ibretlik bir haber var karşımızda. Almanya'da 10 yıl boyunca 8'i Türk 10 kişiyi öldüren neonazi NSU örgütü hakkında 120 yıl yayın yasağı bulunan istihbarat belgeleri ele geçirildi. İstihbarat belgeleri var ve bu belgeler hakkında 120 yıl boyunca yayın yasağı getirilmiş. Acaba bu belgelerin içinde neler var? Acaba o belgeleri açıp baksak NSU'nun yaptığı bu saldırılar engellenebilir saldırılar mıydı? Bu sonuca mı ulaşacağız? Acaba bir istihbarat zafiyeti mi var? Acaba saldırılar bilindiği ya da tahmin edildiği halde engellenmemiş mi? Solingen'de Genç ailesini yakanlar, o saldırıyı yapanlar, o katiller ve ona benzeyenler dünyanın her yerinde, bunlar durdurulabilir mi acaba diye bir soru duruyor orada kocaman sevgili izleyenler ve bu istihbarat belgeleri ifşa edildi, açıklandı. Peki bu belgeleri ele geçirip açıklayan kim? Burası çok kıymetli, çok önemli sevgili izleyenler. Almanya'nın devlet televizyonu ZDF'den bir yapımcı olan Jan Böhmermann bu belgeleri açıklıyor. Bu belgeleri halka duyuruyor.
Devlet televizyonunun bir yapımcısı yapıyor bunu. Ha, bir küçük de not var. Erdoğan'la da davalık olmuş bu adam. Bu ayrı bir konu. Onu ayrı bir yerde tartışmalıyız. Ama devletin resmi istihbarat belgelerini, yani üzerinde gizlilik kararı bulunan bu belgeleri devlet televizyonunun bir yapımcısı açıklıyor, ifşa ediyor ve insanlarla paylaşıyor. Şimdi bu belgeleri inceleyerek o dönemde neler olduğunu, bu saldırıların nasıl gerçekleştiğini, Alman istihbaratının o dönem görevini düzgün yapıp yapmadığını tartışabiliriz. Ve Alman kamuoyu da bunu tartışıyor. Ama şunu tartışmıyorlar. Bu belgeleri yayınlamak vatana ihanet midir? Bu belgeleri yayınlamak devlet sırrının ifşa edilmesi midir filan diye. Türkiye'de buna benzer şeyler olamıyor. Olamıyor. Olduğu zaman bu belgeleri kimin sızdırdığı üzerine gidiliyor biliyorsunuz. Yani ortada bir suç var mı? Ortada görevini yapmayan devlet görevlileri var mı? Ya da suçlulara yol açan, suçlulara destek veren birileri var mı? Bunu konuşamadan biz bunu yayınlayan gazetecinin neci olduğuna, kimci olduğuna, nereden fonlandığına, şusuna busuna falan bakıyoruz. Ve daha da ötesinde bir devlet televizyonunun yapımcısı devletin gizli belgelerini açıklıyor. Bu çok önemli, çok değerli ve fakat Türkiye bunun çok uzağında şu anda. İşte bir örnek. Meclis Başkanı Mustafa Şentop ödülünü Türk Tabipler Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı'ya ithaf ettiği için yönetmen Özcan Alper'i hedef alan Burak Haktanır'ı arayarak tebrik etti. Bakın burada 4 farklı isim var. Birisi Meclis Başkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop. Birisi Şebnem Korur Fincancı, Türk Tabipler Birliği Başkanı ve kendisi bir bilim insanı, adli tıp uzmanı, alanında dünyadaki en yetkin isimlerden birisi belki de. Birisi bir yönetmen Özcan Alper, birisi de Burak Haktanır diye birisi. Olay ne? Şebnem Korur Fincancı çıktı dedi ki bazı iddialar var. Kuzey Irak'ta birileri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kimyasal silah kullandığını iddia ediyor. Şebnem Korur Fincancı da diyor ki bu bağımsız bir şekilde, şeffaf bir şekilde soruşturulmalıdır. Eğer birileri böyle bir suç işledilerse bu suçu işleyen şahıslar cezalandırılmalıdır. Yok eğer böyle bir suç işlenmediyse, birileri Türk Silahlı Kuvvetleri'ne iftira atıyorsa bu da çok net bir şekilde ortaya konmalıdır dedi bilim insanı kimliğiyle. Sonrasında tutuklandı. Sonrasında ödülünü ona ithaf eden Özcan Alper'i kınadı film festivali. Sonra birileri onu hedef gösterdi. Sonra da Meclis Başkanı Mustafa Şentop onu hedef alan, ona saldıran kişiyi arayıp tebrik ediyor. Bu hikayede bir gariplik var sevgili izleyenler. Az önce Alman Devlet Televizyonu'ndan bir yapımcının Alman devletinin istihbarat belgelerini ifşa ettiğini, ortaya çıkardığını konuştuk. Şimdi Türkiye'de bambaşka bir durum var. Herhangi bir şeyi soramıyorsunuz bile. Ya bu araştırılsın bile diyemiyorsunuz. Çünkü kendilerini çoktan kutsal ilan ettiler. Kutsal olduktan sonra da hata yapmıyorlar mübarekler yani. Büyük Birlik Partisi lideri Mustafa Destici 2023 kaygısını açıklamış. Demiş ki eğer demiş seçimi biz kaybedersek siz kimsiniz? Cumhur İttifakı.
Cumhur İttifakı Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli'den oluşmuyor mu? Ha bir de Mustafa Destici var orada. Küçük, pek dikkat çekmiyor. O da o ittifakın içinde çok önemli bir oy oranı olduğu için diyor ki tüm kamu kuruluşları HDP'ye teslim edilecek. Evet, büyük kaygısını paylaşmış sevgili izleyenler. Bu korkuyu hatırlarsanız 2018'de belediye seçimlerinden önce de pompalıyorlardı. Eğer Ankara'yı Mansur Yavaş kazanırsa sizin su faturalarınızı teröristler getirecek, İstanbul'da bilmem ne olacak falan olacak filan olacak. Bu korku pompalama bir şeylerin göstergesi. İnsanları tehdit ederek biz gidersek başınıza şu gelir, biz gidersek başınıza şu gelir. Böyle korku pompalayarak ancak kendi sonlarını getirebilirler. Bu korku pompalayan şahıslardan memlekete asla bir hayır gelmez. Yani Türkiye'deki tüm kamu kuruluşları bir siyasi parti olan Büyük Birlik Partisi'ne teslim edilse sorun değil. Tüm kamu kuruluşları bir siyasi parti olan MHP'ye teslim edilse sorun değil. Ama bir başka siyasi parti olan HDP'ye teslim edilse sorun. Arkadaş, öncelikle kamu kuruluşlarının bir siyasi görüşe, bir cemaate, bir tarikata, bir topluluğa, şuna buna teslim edilmesi başlı başına bir sorundur. Önce bu sorunu bir kabul edin. Deyin ki ya kadrolaşma oluyor falan deyin. Hayır, kendileri kadrolaşırsa o haklı davaları için büyük bir mücadele yöntemi oluyor. Ama seçimi kendileri kaybederse falan falan falan. Yani bunun üzerine konuşulacak çok da bir şey yok ama ortadaki zihniyeti görmemiz açısından çok değerli bir şey sevgili izleyenler. Korku pompalamak, tehdit etmek filan derken ta Brezilya'ya kadar gidiyoruz. Brezilya'da devlet başkanlığı seçimleri yapıldı. Herhalde Brezilya'daki devlet başkanlığı seçimlerini Brezilya dışında en yoğun şekilde takip eden ülke Türkiye'ydi. Ha, bütün dünya bu seçime odaklanmıştı ama Türkiye'de başka bir heyecanla takip edildi. İki aday vardı ikinci turda, Lula ve Bolsonaro. Ve solcu lider Lula çok küçük bir oy farkıyla kazandı. %51'e %49 gibi bir oy oranı var. Gerçekten böyle bıçak sırtı bir seçim oldu. Lula seçimi kazandı. 2023 Ocak 1 itibariyle başkanlığı devralacak Bolsonaro'dan herhangi bir aksilik olmazsa. Bolsonaro'nun iddiası şuydu sevgili izleyenler. Diyordu ki bu seçim kötülükle iyilik arasındadır. Yani zillet. Yani beka sorunu. Yani biz gidersek bilmem ne olur, biz gidersek başınıza şunlar gelir. Lula'nın böyle bir iddiası yoktu. Lula demokrasi vaat ediyordu sevgili izleyenler. Ha, Lula çok iyi bir devlet başkanı olur, Brezilya'yı kalkındırır, her şey mükemmel olur mu? Bilmiyorum yani. Bilmiyorum. Sadece seçimdeki vaatleri üzerinden böyle bir değerlendirmeye gidiyoruz. Çünkü bize tanıdık gelen şeyler var. Biz iyiliğiz, onlar kötülük dediğin zaman yani halkın %50'sini sana destek vermeyen %50'yi ne yerine koyuyorsun acaba ya? Ne vaat ediyorsun insanlara? Yani kötülük kazanacak dediğin zaman, biz kaybedersek kötülük kazanmış olacak dediğin zaman o siyasi partiye, o lidere oy veren insanlar ne oluyor? Sen halkı bölüyorsun. Sen ülkeyi bölüyorsun. Ve ağızlarını açtıklarında bu tür liderler biz bölücülük karşıtıyız, bölücülüğe karşıyız, bölemeyeceksiniz, parçalayamayacaksınız derler. Ama her konuşmalarında ülkeyi kendileri kaç parçaya bölerler. Şimdi Brezilya'daki seçim sonucu bu. Bundan türlü türlü sonuç çıkarılabilir. Sonuç çıkaracak uzmanlar da zaten bunun üzerine konuşacaklardır. Ama Bu seçim sonucuna bakarak Türkiye'deki anket sonuçlarına da çok da büyük bir aşkla şevkle sarılmamak gerektiğini anlıyoruz. Çünkü anket sonuçlarına göre Bolsonaro alsa alsa %30 oy alıyordu sevgili izleyenler. Ya o anketler doğru söylüyordu, Bolsonaro bir şeyler yaptı seçimde oyunu %49'a kadar çıkardı ya da o anketler doğruyu söylemiyordu. Her halükarda çok dikkatli olmak lazım. Ticaret Bakanı Muş, son yılları saymazsak AK Parti döneminde enflasyon ortalaması %8-9 civarındadır demiş. Son dönemlerde enflasyonda bir artış var demiş. Ciddi misiniz ya? Enflasyonda bir artış olduğunu onlar da hissediyor mu acaba? Yani son 10 dakikada yediğimiz 8 golü saymazsak ilk 80 dakika çok iyi oynadık. Sonuç fark yediniz. Sonuç küme düştünüz. Sonuç diskalifiye edildiniz. Sonuç batırdınız. Ama isterseniz bir yasa çıkarın. Son birkaç yılı saymayalım. Ya da TÜİK'le konuşun. TÜİK gerekeni yapsın. Siz de mutlu olun canım yani. Ama yine de şu mükemmel tespitine şapka çıkarmamak mümkün değil. Son dönemlerde enflasyonda bir artış var diyor. Nasıl anladın? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yargılanacaksın dediği için Süleyman Soylu'yu tehdit ettiği iddiasıyla hakkında fezleke düzenlenen Ali Mahir Başarır cevap vermiş. Fezleke düzenleseler ne olur, düzenlemeseler ne olur? Dokunulmazlığımı kaldırsalar ne olur, kaldırmasalar ne olur? Korkmuyorum demiş. Evet, aslında bundan ibaret sevgili izleyenler. Dikkat ederseniz sürekli korku pompalıyorlar. Mesela sosyal medya yasası çıkardık. Retweet yapanı tutuklayacağız. Tweet atanı bilmem ne yapacağız. 3 yıla kadar hapis cezası filan. Topluma bunu pompalamaya çalışıyorlar. Neden? Konuşmayın, susun, görmeyin. Sakın ha bize karşı bir araya gelip de herhangi bir şey yapmayın. Milletvekilleri sizi de tutuklarız. Kaldırırız dokunulmazlığınızı, atarız içeri. Bak attığımız milletvekilleri var. Tamamen dertleri bu sevgili izleyenler. Ve şunu başarırlarsa işte Ali Mahir Başarır korkar, siner ve bundan sonra yolsuzlukların üzerine gitmezse, bundan sonra ihalelerde ne kadar büyük vurgunlar yapıldığını topluma açıklamaktan vazgeçerse, Süleyman Soylu'ya yargılanacaksın, hukuk önünde hesabını vereceksin yaptıklarının demezse hedeflerine ulaşmış olacaklar. Şimdi bugün mesela Engin Özkoç hakkında da bir fezleke düzenleniyormuş. Maşallah savcılık çalışıyor. Cesur Cumhuriyet Savcıları Süleyman Soylu'ya yargılanacaksın diyenlere diyor ki siz İçişleri Bakanı'nı tehdit ettiniz. Adam çünkü yargılanacaksın deyince onu alıyor bir titreme, çok ağır bir tehdit olduğu için Ali Mahir Başarır korkmuyorum demiş. Aslında bu ifadeyi hep beraber kullanmamız gerekiyor. Korkmuyoruz. Ne yapacaksınız? Yandaş Abdülkadir Selvi diye başlıyor tweet. Bence yandaş kelimesini kullanmaya gerek yok. Çünkü Abdülkadir Selvi dediğiniz zaman beraberinde paket halinde yandaşlık da geliyor. Yani orada sıfat israfı yapmaya gerek yok. Sıfatına baktığımız zaman zaten anlıyoruz nasıl bir tip olduğunu. Demiş ki bir yanda kucaklayıcı ve kapsayıcı bir siyaset öneren Erdoğan, diğer yandan kutuplaştıran, parmak sallayan bir muhalefet var. Erdoğan kucaklayıcı ve kapsayıcı bir lidermiş sevgili izleyenler. Öyle iddia ediyor. Bakın ben başıma geleni söyleyeyim, siz gerisini anlayın.
Ben Erdoğan'ın halk için kullandığı, muhalefet için kullandığı kelimeleri peş peşe sıraladığım bir video yapmıştım. Bir videoda bunlardan bahsetmiştim. Neler neler söylüyor diye. Bak şunu kadınlara bunu dedi, adamlara bunu dedi, Kürtlere bunu dedi, Alevilere şunu dedi, CHP'ye bunu dedi filan diye. Sonra Facebook bana dedi ki bu kullandığın ifadeler yaralayıcı dedi. Bunlar dedi topluluk kurallarımıza aykırı dedi. Bu ifadeleri kullanamazsın dedi. Ya ben demiyorum ki ülkenin Cumhurbaşkanı diyor. Olmaz. Kullandığım için sevgili izleyenler birileri şikayet etmiş. Sonra öyle Facebook benim hesabımı, sayfamı sınırlandırdı, böyle kısıtladı filan yani. Yani Erdoğan'ın kendi kelimelerini kullandığımız zaman normalde sansüre takılıyoruz. Evet, bip koymamız gerekiyor adamın bütün konuşmalarında. Her yerine bip koymamız gerekiyor. Her an bir boşluğumuzu bulup oradan bir küfür savurabilir yani. Temel Karamollaoğlu'ndan Erdoğan'ın referandum çağrısına yanıt. Temel hak ve özgürlükler ne zamandan beridir referandum konusu yapılıyor? Evet, çok doğru bir soru ama yanlış insana bu soruyu soruyorsunuz. Erdoğan seçimi bir kavgaya dönüştürmek, seçimi bir cepheler savaşına dönüştürmek için gerekirse su içilmeli midir, içilmemeli midir diye de referandum yapabilir. Yapar yani. Neden? Çünkü seçime akılla, mantıkla normal bir düzlemde gidildiği zaman, normal bir minderde gidildiği zaman Erdoğan'ın seçim kazanma şansı çok az. Erdoğan özellikle son 10 yıldır bütün seçimleri bir varlık yokluk mücadelesine çevirdi. Bir millet zillet mücadelesine çevirdi. Ha öncesinde de Erdoğan'a gollük paslar atan birileri vardı. Ordu göreve pankartlarıyla falan gezenleri hatırlıyorsunuz. Erdoğan oradan çok güzel mağduriyet devşirdi. Tabii. Mağduriyet bulamazsa kendisi ne yapıyor? Kavga çıkarıyor. Şimdiki seçimlerde de işte diyor ki biz başörtüsü konusunu referanduma götürmeyelim mi? Oradan dindar, dinsiz, ateist, laik, şeriatçı, dinci tartışması çıkarmayalım mı? Oradan da bir seçim kazanmayalım mı diye tabii ki bunu kullanacak. Elinde başka bir şey yok. Halbuki meclisteki bütün partiler zaten Türkiye'de bir başörtüsü sorunu yaşanmamasını istiyor. Türkiye'de insanların, kadınların giydikleri ya da giymedikleri herhangi bir şeyden dolayı yargılanmamasını, dışlanmamasını, herhangi bir ayrımcılığa maruz kalmamasını isterken bütün siyasi partiler neden referanduma gidilecek? Çünkü Erdoğan'ın buna ihtiyacı var. Erdoğan'a duyduğu büyük aşkla adından sıkça söz ettiren Ethem Sancak, Erdoğan'la bir anısını paylaşmış sevgili izleyenler. Erdoğan bir gün demiş ki Ethem Sancak'a, ya Ethem demiş, bu Che Guevara diyorlar. Bu nasıl bir insandır, kimdir? Hele bana bunu bir anlat demiş. Ethem Sancak'la başlamış bir sohbet yapmaya. Demiş ki efendim ben bunu size anlatsam günler, haftalar bitmez, yetmez yani. Ve siz de çok yoğunsunuz malum, çok işiniz var. O yüzden size şöyle söyleyeyim demiş. Che ile sizin aranızdaki tek fark, siz namaz kılıyorsunuz, o kılmıyor. Bunun dışında siz ikiniz aynı karaktersiniz demiş. Elbette bu durumda merhum Che Guevara'ya cevap hakkı doğuyor ama ne yapalım yani, onu da kullanıyorlar. Evet ya, en büyük devrimci de sizsiniz. Evet, en büyük sosyalist de sizsiniz. Evet, en büyük komünist de sizsiniz. En dindar da sizsiniz. En laik de sizsiniz. En büyük Atatürkçü de sizsiniz. En feminist de sizsiniz ya. Her şey sizsiniz. Tam kabul ettik yani. Eğer rahatlayacaksanız böyle diyelim, rahatlayın. Hepimiz toplanak size <laughs> devrimci diyek de bir huzura erin ya. Nurettin Nebati'ye göre Türkiye dünyada parmakla gösteriliyormuş.
Bu tweet'i görür görmez hepimizin aklına aynı cevap geldi ve bu tweet'in altında o cevabı yazan onlarca kişi var. Ben de onların cevaplarını dillendireyim. Hangi parmakla gösteriliyor? Türkiye bütün dünyada şu anda Nurettin Nebati ve onun zihniyeti sayesinde hangi parmakla gösteriliyor? Ve huzurlarınızda Türkiye'nin 8. sırada yer aldığı bir ülkeler listesi sevgili izleyenler. Dünyanın en dindar ülkeleri sıralamasında Türkiye 8. sırada. 1. sırada Suudi Arabistan var, şaşırmadık. 2. sırada İsrail var, buna da şaşırmadık. 3. sırada İran var. Aşağı doğru ilerliyoruz. İşte Katar'dan sonra Türkiye var. Türkiye'den sonra Ürdün var filan devam ediyor. Bu 10 ülkenin kaçı dünyanın en demokrat ülkeleri sıralamasında ilk 10'a girebilir? Bu 10 ülkenin kaçı dünyanın hukuk üstünlüğü endeksinde ilk 10 ülkesinden birisidir? Bu 10 ülkenin kaçında insanlar mutludur, kendini huzurlu hissediyordur, kendisini güvende hissediyordur? Bu sorulara vereceğimiz cevaplar buradaki dindar kelimesinin altının ne kadar dolu, ne kadar boş olduğunu bize gösterecek. Ve sevgili izleyenler, sizlere bir kez daha hatırlatma ihtiyacı duyuyorum. Çift Çekirdek stand-up gösterisiyle Almanya'nın 8 farklı şehrinde önümüzdeki cuma gününden itibaren, 4 Kasım cuma gününden itibaren sahne almaya başlayacağız. İlk gösterimiz Stuttgart'ta, sonrasında Köln'de, Berlin'de, Hamburg'da ve farklı şehirlerde gösterilerimiz var. Hepsini tek tek saymayayım, uzun sürer. Bunların bütün açıklamalarını ve biletleri nasıl alabileceğinizi açıklamalar kısmına bir linkle bırakacağım. Almanya'da yaşıyorsanız, bu 8 şehrin birinde yaşıyorsanız, azıcık yakınındaysanız filan oralarda görüşebilmeyi çok isterim. Gösterimize gelirseniz bizi mutlu edersiniz. Beraber güleriz, eğleniriz.